Peygamber Efendimizin hayatı. Okuyan Fatih Özacun. sekizinci Bölüm. İki Kayıp.
Süt kardeşim. Beyazlar giymiş iki kişi onu aldılar, yere yatırdılar ve göğsünü açtılar. Elleriyle göğsünü karıştırıyorlar. Bir gün küçük çocuk annesi Halime'nin yanına gidip süt kardeşi yani Peygamber Efendimiz için korku dolu gözlerle bunları söylemişti. Halime ve kocası Haris de sonunda çocukların doğru söylediğine inandılar ve bu olay onları çok etkiledi. Haris süt çocuklarının bir büyüye uğramasından korktu ve karısına bu kötülükler meydana çıkmadan onu annesine teslim etmeleri gerektiğini söyledi. Halime onu Mekke'ye götürdüğünde bunun asıl nedenini gizlemek istiyordu. Çünkü onlar daha önce çocuğu ısrarla yanlarında tutmak istemişlerdi. Amine daha önceki fikirlerini neden değiştirdiklerini ısrarla sorduktan sonra tüm hikayeyi öğrendi. Her şeyi kelimesi kelimesine duyduktan sonra Halime'yi sakinleştirerek benim küçük oğlumda büyük harikalar gizli dedi. Halime çocuğu yanında tutmaya razı olmuştu fakat bu kez Amine oğluna kendi bakmaya karar verdi. Onu benimle bırak, evine dön dedi. Çocuk annesiyle Mekke'de yaklaşık üç yıl kadar mutlu yaşadı. Ona en yakın olanlar Abdülmuttalib'in çocukları Hamza ve Safiye'ydi. Ve bu ikiliyle ömür boyu sürecek güçlü bir bağ kurdu. Altı yaşına geldiğinde annesi onu Yesrib'deki akrabalarına götürmeye karar verdi. Daha sonraları çocuk beraber kaldıkları akrabalarının yanında nasıl uçurtma uçurmayı ve havuzda yüzmeyi öğrendiğini hatırlayıp anlatacaktı. Fakat Yesrib'den ayrılmalarından kısa bir süre sonra annesi hastalandı ve kervandan ayrılıp orada dinlenmek zorunda kaldılar. Birkaç gün sonra Amine vefat etti ve oraya, Yesrib'e defnedildi. Hem yetim hem öksüz kalan çocuğu Mekke'ye bakıcısı bazı yolcuların yardımıyla getirdi. Artık ondan tamamen dedesi sorumluydu. Günler geçtikçe Abdülmuttalib'in Abdullah'a duyduğu özel sevginin onun oğluna yöneldiği görülüyordu. Babalarına duydukları saygı nedeniyle oğullarından hiçbiri, hatta Hamza bile onun yanında oturmazdı. Fakat küçük torununun bu tür sorunları yoktu. Amcaları ona başka yerde oturmasını söylediklerinde Abdülmuttalip şöyle derdi: Oğlumu rahat bırakın. Onun geleceği çok büyük.
Dede torun hemen her gün Kabe'de ve Mekke'nin diğer yerlerinde el ele görülebilirlerdi. Hatta Abdülmuttalip meclise giderken de onu yanında götürürdü. Mecliste çok önemli meseleler konuşuluyordu ve seksen yaşındaki yaşlı şef yedi yaşındaki bu çocuğa olaylar konusundaki fikrini soruyordu. Dedesi her seferinde oğlumu büyük bir gelecek bekliyor derdi. Ama çocuk annesinin ölümünden iki yıl sonra dedesini de kaybetti. Abdülmuttalip ölürken torununu amcası Ebu Talib'e emanet etti. Ebu Talip de yeğenine dedesinden gördüğü sevgi ve şefkatin aynını gösterdi. Bundan sonra artık o Ebu Talib'in oğullarından biriydi. Yengesi Fatıma da annesinin yerini tutmak için elinden geleni yapıyordu. Peygamber Efendimiz sonraki yıllarda onun kendi çocukları aç dururken kendisini doyurduğunu söyleyecekti. Amcası Ebu Talip yoksul biriydi. Bu nedenle kendisini yaşamını kazanmak için elinden geleni yapmaya mecbur hissediyordu. Hayatını keçi ve koyunlara çobanlık yaparak kazanıyor ve gün geçtikçe Mekke'nin üstündeki tepelerde yalnız geçirdiği vakitler artıyordu. Buna rağmen amcası onu bazen yanında yolculuğa götürüyordu. Bu yolculuklardan birinde Hazreti Muhammed dokuz, bir görüşe göre de on iki yaşındayken bir ticaret kervanıyla Suriye'ye kadar gitti. Kervanın her zamanki durak yerlerinden birinde içinde nesilden nesile bir Hristiyan rahibin yaşadığı bir hücre vardı. Biri öldüğünde diğeri onun yerini alıyor ve eski el yazmalarını da içeren manastırdaki her şeye mirasçı oluyordu. Bu el yazmalarından birinde de Araplara bir peygamber geleceği söyleniyordu. Manastırdaki Bahira daha önce hiç görmediği bir şeyle karşılaştı. Alçak ve küçük bir bulut gelenlerin üstünde yavaş yavaş ilerliyordu. Bahira'nın aklına aniden beklenen peygamber geldi. Sonunda gelmiş miydi? Bu yolcuların arasında olabilir miydi? Kervandakileri yemeğe davet etti. Bunun üzerine hepsi manastıra gitti fakat Bahira'nın tembihlerine rağmen çocuğu develerin ve yüklerin yanında gözcü olarak bıraktılar. Oraya vardıklarında rahip onların yüzlerine teker teker baktı. Geride kimse kalmadığından emin misiniz diye sordu. Başka kimse kalmadı dediler. Sadece en küçüğümüz olan bir erkek çocuk kaldı. Bahira, ona öyle davranmayın. Onu da çağırın. Bizimle beraber yemekte bulunsun dedi.
Çocuk geldiğinde yüzüne bir kez bakmak Bahira için her şeyi açıklamaya yetti. Yemek boyunca onu dikkatle incelediğinde yüz ve vücut özelliklerinin kitabında anlatılanlara ne denli yakın olduğunu gördü. Yemekten sonra rahip bu genç misafirinin yanına gitti ve ona yaşam şekli, uykuları ve genel konulardaki tavırlarıyla ilgili bazı şeyler sordu. Aldığı cevapları dinledikten sonra Bahira bir aralık Ebu Talib'e döndü ve kardeşinin oğlunu ülkene geri götür ve onu Yahudilerden koru. Çünkü benim bildiğimi onlar da bilir ve görürlerse ona kötülük yaparlar. Kardeşinin oğlunun geleceğinde büyük sırlar gizli.